Herkese merhaba. Mine'nin Orguevi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mine. Bugün sizlere dégradé yelek yapımını anlatmak istiyorum arkadaşlar. Daha önce kanalımda dégradé hırka yapımını anlatmıştım. Daha aşağılara baktığınız zaman videolardan inip e, hırka anlatımını göreceksiniz. Bu dégradé e, örgülerde arkadaşlar isterseniz bu yumaklar hazır şekilde üç yumaktan oluşan bir poşetin içinde e, hazırlanmış bu böyle renkleri bularak alabilirsiniz. Ya da ben e, hırkayı o şekilde almıştım. Bir yumak böyle düz, bir yumak da başka bir renk. Sonra ortasında iki rengin oluşumu, e, üçüncü yumak hazırlanmış şekilde almıştım. Bunu kendim e, karıştırarak örüyorum. Bu yelekte Alize Happy Baby kullanıyorum. Gri ve beyaz tercih ettim. E, alt kısmını iki renk gri, ortasını gri ve beyaz, üstünü de iki renk beyazla e, ördüğümüzde böyle üç rengin karışımı dégradé e, renklerimiz ortaya da çıkmış oluyor. Siz istediğiniz renk kombinini bu şekilde yapabilirsiniz. Ben Happy Baby'yi ikiye katlayarak yaptım. Şimdi bu yelek için arkadaşlar otuz ilmek attım. Yeleğimin sağ tarafını ördüm. Şimdi sol tarafını sizle birlikte öreceğiz. otuz ilmeği ben dört buçuk numara şişimle ördüm. Ee, yirmi üç diş boyunca haroşa olarak ördüm. Daha sonra gri beyaz rengime geçtim. on beş dişte bu kısmını ördüm. Daha sonra da beyaz ipime geçerek kesmelere başladım. Yakadan bir, koltuk altından bir şekilde her sırada koltuk altından beş diş kesim yaptım. Diğer taraftan devam ettim kesmelere. Ortada on üç ilmeğim kalana kadar. Şuraya kadar kestiğimde on üç ilmek kaldı. Bu on üç ilmeği de dokuz diş haroşa olana kadar ördüm ve bitirdim. Sağ tarafımızı bu şekilde ördüm. Şimdi sol tarafımı birlikte örelim. Bunun için de yine otuz ilmek dört buçuk numaralı şişime attım. bir, iki, üç, dört, beş diş haroşa sırası ördüm. Şimdi burada düğme için ilik açacağız arkadaşlar. beş haroşa dişinden sonra yine önden örüyorum böyle haroşa. Sonda beş tane ilmeğim kaldı. Şimdi burada ikisini bir olarak kesiyorum. Bir tane artırıyorum. Kalan üç ilmeğimi de haroşa olarak örüyorum. Bu şekilde ilk düğme iliğimizi de açmış bulunuyoruz. Ve daha sonra örmeye devam ediyorum. Yine haroşa olarak ne demiştik? yirmi üç diş olacak griden. Daha sonra on beş diş de gri ve beyazdan öreceğiz. Düğme iliklerimizi de arkadaşlar on haroşa sırasında olduktan sonra yine ikinci e, düğme iliğimi açacağım. on haroşa diş daha öreceğim. Üçüncüyü açacağım. Toplamda dört tane düğme iliği açacağız. Şimdi bu şekilde haroşalarımıza devam edelim.
yirmi üç diş gri ile on beş diş de gri beyazla örelim ve beyaza geçerken yine birlikte kesmelerimizi yaparak geçelim. on sırada bir de düğmeliklerimizi açmayı unutmayalım. Evet, dört tane düğme iliğimi açtım. on beş diş gri ve beyaz örgümü ördüm, tamamladım. Şimdi beyaz ipimi bağladım. Artık kesmelere başlıyoruz arkadaşlar. İlk ilmeği örüyorum. Birincisini, ikincisini ve üçüncüsünü bir olarak kesiyorum. Evet. Ve diğer ilmeklerimi sıra sonuna kadar haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Kol altından ilk kesmemizi yapmış olduk. Bütün ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz. Evet. Şimdi arka tarafı çeviriyorum. Burada da aynı şekilde ilk ilmeğimi alıyorum. İkinci ve üçüncüyü bir şekilde örüyorum, kesmiş oluyorum. Yani yakadan da bir tane kesmiş olduk. Bu şekilde devam edeceğiz. Kol altına geldiğimde şimdi burayı öreceğim. Dönerken birinciyi bırakıp, yani örmeden alıp ikinci ile üçüncüyü keseceğim. Bütün ilmekleri öreceğim. Çevirdiğim zaman yine birinciyi örmeden alacağım. İkinciyi, üçüncüyü bir öreceğim, keseceğim. Yani bir yakadan bir kol altından kesmelerimize devam edeceğiz. Kol altından şöyle göstereyim. Ördüğümüz diğer parçada bunu da aynı şekilde sadece düğme iliği açmadan ördüm. Ee, kol altından beş kez keseceğiz. Yakadan devam edeceğiz kesmelere. Kol altından beşten sonra normal öreceğim. Ta ki yakadan keseceğim on üç ilmek kalana kadar. on üç ilmek kaldıktan sonra kesmeler bitmiş oluyor. dokuz dişte haroşayla bu şekilde öreceğim ve aynı bu soldaki parça gibi sağda tamamlayacağım. Şimdi bunu da örüp tamamlayıp geliyorum. Evet, iki tarafı da aynı şekilde tamamladım. Düğmelerimi de diktim. Şimdi Artık burada ilmek atıp şişime iki tarafı birleştireceğim, enseyi ve arka tarafı örmeye geçeceğiz. Şimdi burada örerek ilmek alma tekniğini uygulayacağım. Bu düğme ilik açtığımız taraftayım. Şişimle son ilmeğin içine geçirip örerek bir ilmek çıkarttım. Yine son ilmeğin içine geçiriyorum. Bir ilmek alıyorum. Bunu soldaki şişime takıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Evet, on altı tane ilmek aldım. Şimdi bu taraftaki ilmeklerimle birleştireceğim. Bunu şiş gibi kullanıp böyle örerek alacağım ya da isterseniz bu şişin diğer ucuna da takabilirsiniz. Ben iki iki uğraşmayayım diye buradan örerek alıyorum ilmeklerimi. Haroşa örmeye devam ediyorum. İki kat iplik olunca buna dikkat etmek gerekiyor, katları ayrılmasın diye. Evet, soldaki on üç şişimi de şey on üç ilmeğimi de sağdaki şişimi alıyorum. Bütün bu şekilde de enseyi birleştirmiş oluyoruz.
on altı tane ilmek aldık. Toplamda sağda on üç, solda on üç, kırk iki ilmeğimiz olmuş oldu. Evet. Şimdi bunu kenara koyabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi bütün ilmekleri yine haroşa olarak örmeye devam edeceğiz. on dört diş arkadaşlar haroşa olana kadar beyazla örmeye devam edeceğim. Arka tarafı örüyoruz. Başladık ense tarafından. Şöyle bütün bu ortadaki ilmekleri de haroşa örüp geleceğim. on dört diş. Böyle arkaya çevireceğiz. Buraya kadar gelmiş olacak. Şu kollardan biraz, e, artırma yapacağız. Eşitlensin burası diye. Şimdi bir on dört diş örüp gelelim. Evet, on dört diş beyazla ördüm. Gördüğünüz gibi ensemizi birleştirdik ve arkaya doğru örgümüzü örmüş olduk. Şöyle göstereyim. Şimdi burada aşağıdan başlayarak geldiğimizde eksiltmiştik. Yanlardan beş tane. Şimdi aynı hizaya gelebilmesi için beş soldan beş sağdan artırma yapacağız. Daha sonra da, e, gri ve beyaz ipimize geçeceğiz. Artırmayı da nasıl yapıyoruz? Şöyle göstermek istiyorum. Ön taraftayım. İlkini örmeden alıyorum. Şimdi bir tane burada şöyle ipimizi döndürüp gizli artırma yapıyoruz. Bir tane sağdan artırmış oldum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi haroşa örüyoruz. Bir tane ilmek kalana kadar. Daha sonra sol tarafımızda da bir tane artırma yapacağız. Arka tarafa geçtiğimizde bütün ilmeklerimizi haroşa olarak öreceğiz. Öne geldiğimizde tekrar sağdan ve soldan ilk ilmekleri örmüyoruz. İkincisinde bir tane gizli artırma yapıyoruz ve ikinci kez artırmış oluyoruz. Sonda bir ilmek kalana kadar. beş kere aynı işlemi yapacağız. Daha sonra beyaz ve gri ipimize geçeceğiz. Şimdi sol taraftan da göstereyim artırmayı. Sona kadar dediğim gibi bir ilmek kalana kadar örüyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bir ilmeğim kaldı. Bu arada iplerim de dolaşmış. Şimdi burada da aynı şekilde döndürüp bir tane artırma yapıyorum. Sondaki ilmeğimi de örüyorum. Birer kez artırmamı yapmış oldum. Arka taraftan bütün ilmekleri normal haroşa olarak öreceğim. Öne geldiğimde tekrar sağdan ve soldan ikinci kez artırma. Arkadan bütün ilmeklerimizi öreceğiz. Öne geleceğiz, tekrar artıracağız. üç olacak. Derken bunu beşe tamamlayalım arkadaşlar. Daha sonra gri beyaz ipimizle on beş haroşa dişi öreceğiz. Daha sonra gri ipimizle sadece yirmi üç diş öreceğiz. Şimdi bu şekilde arkayı da örelim. Yeleğimin arkasında solda ve sağda beşer kez artırmamı yaptıktan sonra gri beyaz ipime geçtim. on beş haroşa sırası boyunca ördüm. Daha sonra iki kat yine gri ipime geçtim. yirmi iki diş haroşa sırası ördüm. Burayı şimdi örerek kesme tekniği yapacağım ve yirmi üçüncü diş haroşa sıramızı da bu şekilde hem örmüş hem kesmiş olacağız. Bunun için arkadaşlar yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğimi haroşa olarak örüyorum ve birinci arkadaki ilmeği öbürünün üzerinden geçiriyorum. Sıradaki ilmeği haroşa olarak örüyorum. Arkadakini üzerinden geçiriyorum. Sıra boyunca bütün ilmeklerimizi bir öreceğiz. Bir arkadakini üzerinden atlatarak hem de kesmiş olacağız. Şöyle gördüğünüz gibi çok fazla sıkmamaya çalışarak hem örüp hem kesebiliriz. Yeleğimizin arkasını da bu şekilde bitirmiş olacağız. Şimdi ben bütün ilmeklerimi örüp aynı zamanda kesip geliyorum. Evet, kesimimi hem yaptım hem de yirmi üçüncü diş haroşa sıramı örmüş oldum. Şimdi bu kenarlarının dikimini göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi de uzun kestim. Şöyle göstereyim. Haroşayı dikmek diğerine göre daha kolay. İpimi uzun kestim dediğim gibi. İğnemi geçirdim. Şimdi şöyle ucundan ilk başta karşılıklı kenarları birleştiriyoruz. Şöyle tekrar aynı yerden geçelim. Evet. Şimdi şöyle yaklaştırayım. Karşılıklı bu dişlerin içinden geçiyoruz. Örer gibi. Görüntüsü güzel oluyor o zaman. Ben hani bu şekilde dikiyorum. Karşılıklı gelen bu dişlerin bir sağından bir solundan.
Bu şekilde yukarıya kadar dikeceğim. Bakın çok düzgün bir dikiş elde ediyorum. Şimdi iki tarafı da dikelim. Evet, yan dikişlerimizi yaptım. Ee, sol kenarına da bir ayıcık figürü örüp diktim. Şöyle yakından göstereyim. Yeleğimizi bitirdim. Gördüğünüz gibi çok kolay bir yelek. Herkesin örebileceği şekilde. Siz isterseniz bu tarafa böyle ayı yapmak zorunda değilsiniz. Boş da bırakabilirsiniz ya da başka bir şekilde süsleyebilirsiniz. Ya da böyle ayıcık yapmak isterseniz bunun yapımı da yine kanalımda alttaki videolarda mevcut. Ee, videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Kanalıma da abone olursanız mutlu olurum. Yorumlarda da istediğinizi bana sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.